Herkese yeniden merhaba dostlar. Bugün sizlerle Brawl Stars, Brawl Stars'ta arkadaşlar güzel bir etkinliğimiz var. Bugün göreceğiniz gibi güzel bir etkinliğimiz geldi şöyle. Bir tane kostüm veriyorlar arkadaşlar. Böyle güzel bir etkinlik geldi Brawl Stars'a. Ben de dedim ki neden böyle bir video çekmeyeyim? Madem böyle bir etkinlik geliyor, ben niye video çekmeyeyim dedim ve video çekmeye karar verdim arkadaşlar. Ee, hazırsanız videomuza başlayalım. Çok fazla uzatmak istemiyorum ama gibi bir kostüm, onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani yirmi dokuz taşlık bir kostüm aslında pek de bir işe yaramaz da. Hadi sizin için oynuyorum arkadaşlar. Direkt voleybol maçından başlıyorum. Ondan dolayı çok fazla video atamıyorum arkadaşlar. Ee, bundan dolayı kusura bakmayın diyorum ve başlıyorum arkadaşlar. Şöyle direkt Spike kardeşimi alacağım. Hatta direkt şöyle Micho'yu alsam daha iyi olur. Micho kardeşim gitti ve golümüzü attık arkadaşlar. Basit oldu. Ee, ilk turdan basit olması e, gereksiz ve saçma olarak görüyorum arkadaşlar. İlk turdan basit bir şekilde yeneceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Ama golümüzü attık arkadaşlar. Maç bitti mi? Bakıyorum bitmiş. Arkadaşlar bu kadar basit olamaz ya. Gerçekten hızlı bir şekilde maçımızı yendik. Şimdi diğer maça geçeceğim hemen. Vallahi bu maç arkadaşlar basit oldu. Umarım diğer maçlarda böyle basit olur diyormuşum arkadaşlar. Neyse biz bir devam edelim. Hemen devam edeceğim diğer turdan arkadaşlar. Sizler neler yapıyorsunuz bu arada? Ee, neler yaptığınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yaz tatili nasıl geçiyor bilmiyorum. Sizin nasıl geçiyor bilmiyorum. Benim gibi geçiyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Çok hiç güzel geçmiyor yani. E, yalnız yalnız takılıyoruz arkadaşlar. Sizler neler yapıyorsunuz yorumlara yazabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar şöyle devam edelim biz ve e, Dynamike falan var orada abi, alamayacağım, almayacağım onları, alamayacağım, fark etmez çok ne dedim de. Sütü kardeşim seni ben bir alacağım ama seni ben bir alacağım kardeşim, alamadım. Evet, alacağım der demez alamamak da büyük bir marifet sayılır arkadaşlar. Voleybol demiş olduğumuz şey öyle kolay bir şey değil arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Onu da söylemekte fayda var arkadaşlar. Şöyle kolay bir şey olmadığını söyleyebilirim arkadaşlar. Çok da kolay değil. Ve böyle takım arkadaşlarınız varsa hiç kolay olmuyor maalesef. Arkadaşlar tam ümitlerimizin tükendiği an benim sayemde e, yenmek üzereyiz diyebilirim arkadaşlar. Yenmek üzereyiz gerçekten bu arada. Benim sayemde, onu bir öncelikle söylemek istiyorum. Yani öncelikle onu söyleyeyim arkadaşlar. Kesinlikle benim sayemde. Bu arada onu söyleyeyim arkadaşlar. Güzel bir şekilde devam ediyoruz dostlar. Şöyle biz şöyle bir devam edelim. Byron kardeşim şöyle alacağım sizin. Şöyle devam ediyorum kardeşim. Max'i aldım, çok güzel. Max gitti. Diğerleri var ama yapacak bir şey yok diyorum arkadaşlar. Hala devam ediyoruz. Hadi be abi ya. Bak bir saniyeyle kaçırdık. Yemin ederim bir saniyeyle kaçırdık arkadaşlar. Bir saniye, bir saniye. Sadece bir saniye. Her şey bir saniyeye dayalı olarak başladı. Ve şimdi de arkadaşlar maçımızı kaybettik. Ya gerçekten rezalet ötesi bir maçtı. Ben böyle bir maç hayatımda oynamadım arkadaşlar. Çok kötü maçtı gerçekten. Biz devam edelim arkadaşlar. Ee, Kaze ile devam etmeyeceğim bu arada. Onu söylemiş miydim bilmiyorum ama Kaze ile devam etmeyeceğim.
Surge ile devam edeceğim abi. Surge ile abi. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Surge karakteriyle devam ediyorum bu arada. Ee, yani bildiğiniz gibi az önceki tur pek güzel değildi yani. Pek iç açıcı bir bölüm değildi maalesef. Ee, ama şimdi devam edeceğiz arkadaşlar. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum bu maçın. Ama aslında bizim bu etkinliği tamamlamamız çok zor yani gerçekten. Bu şartlar altında imkansız hatta. Ee, biz büyük ihtimal bu etkinliği tamamlayamayacağız abi. Ama son anda müdahale ettim. Çok güzel oldu gerçekten. Son anda müdahale etmem bayağı iyi oldu. Çok güzel arkadaşlar. Golümüzü attık bu arada. Ee, zor bir goldü. Onu söyleyeyim öncelikle. Zorlayan bir goldü. <laughs> Ama şöyle biz devam edelim arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Şöyle Bo kardeşimi alacağım abi. Bo kardeşim e, kurtuluşu pek mümkün değil. Şu anda Bo kardeşimin. <laughs> Ama ben onları almayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde ultimi de attığıma göre büyük ihtimal golümüzü yiyeceğiz. Evet yiyeceğiz arkadaşlar. Yedik maalesef, yedik arkadaşlar. Ya durum pek iç açıcı diyorum ya arkadaşlar. Bundan dolayı iç açıcı değil. Ya durumumuz pek iç açıcı olmuyor arkadaşlar. Maalesef pek de iyi olmuyor bu aralar durumlar. Şöyle göreceğiniz gibi arkadaşlar golümüzü yiyeceğiz gibi. Bu gidişte abi öldüm ya. Bak yemin ederim nefret ediyorum şu Bo'nun şeyinden. Bo'nun ultisinden nefret ediyorum arkadaşlar. Bence en gereksiz ulti olabilir Bo'nun ultisi. Hiç sevmiyorum arkadaşlar. Ama şöyle ultimi atarsam belki bir şeyler değişir dedim ve golümüzü attık abi. Vallahi imkansız da bu maçı yenmemiz ama benim sayemde tabii ki yıldız oyuncu benim arkadaşlar. Benim sayemde yenmiş olduk bölümümüzü. Güzel oldu. Önce onu söyleyeyim, güzel oldu arkadaşlar. Biz devam edelim güzel bir şekilde arkadaşlar. yüz tane mücevherimizi almış olduk bu arada. Güzel oldu. Şöyle günlük hediyelerimizden bir tane şey alalım arkadaşlar. D P katlayıcı diye bir şeyimiz var. Onu da almış olduk arkadaşlar. Ee, hemen devam edelim kaldığımız yerden. Temizlik bölümü var arkadaşlar sırada. Temizlik bölümü güzeldir, severiz. Ee, iyi bir bölümdür arkadaşlar. Temizlik bölümü iyidir. Şimdi temizlik bölümü neydi abi? Ben onu unuttum vallahi. Şu anda temizlik bölümünün ne olduğunu unuttum. Arkadaşlar hatırladım. Çok güzel bir bölüm. Ben seviyorum temizlik bölümünü. O yüzden temizlik bölümünden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu etkinliği umarım bitirebiliriz yani. Bitirmek gerçekten canı gönülden istiyorum arkadaşlar. Ama bakalım kısmet olur, nasip olur. İnşallah öyle halletmeye çalışacağız arkadaşlar. E, devamı da umarım gelir yani. Umarım gelir abi. Daha, daha ne diyebilirim ben ya? Bu duruma karşı ben daha ne diyebilirim kardeşim ya? Vallahi ben bu duruma karşı ne diyebilirim daha? Şu anda yedi tane kişi öldürmemiz lazım arkadaşlar. yedi tane kişi öldürmek de kolay bir şey değil bu arada. Şöyle kardeşim seni ben bir alayım mı ya? Vallahi bak seni ben bir alayım mı? beş kişi kaldı abi. beş kişi e, tamamlarsak şöyle maçımızın da sonuna geleceğiz arkadaşlar rahat bir şekilde. Yalnız Mo kardeşim sen onu yapmasan güzel olurdu bak. Gerçekten ayıp ediyorsun kardeşim. Vallahi ayıp ediyorsun. Yani böyle yaparak eline ne geçecek sanıyorsun kardeşim? Abi abi dur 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 dur. Heh tamam, çok güzel. Vallahi az daha onu öldüremeyecektim diye korktum arkadaşlar ama Son dakikalarda almayı başardım. Şöyle kardeşim seni ben bir al alsam gerçekten iyi olacak abi. Son iki kişi kaldı arkadaşlar. İki kişiyi de alırsak maçımızı bitirmiş olacağız arkadaşlar. Şöyle güzel bir şeyle devam edelim bakalım. Yani bu aralar videolarımıza çok az destek veriyorsunuz. Abi böyle olmuyor ya. Yani maçımızı yendik bu arada, onu da söyleyeyim. Kolay bir maçtı arkadaşlar. Bizim için kolay bir maçtı. Ama onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu aralar videomuza çok az destek veriyorsunuz. Ya böyle olmuyor arkadaşlar. Gerçekten yani videolarımıza destek verin. Yani biz bu kadar uğraşıyorum bak, ben uyumuyorum, video çekiyorum abi, bak o kadar diyorum size. Ben uyumuyorum, video çekiyorum. Sırf sizin için arkadaşlar. Bak bu sözümü unutmayın. Sırf sizin için uyumadan, e, yatmadan video çekiyorum arkadaşlar. Bunun kıymetini bilin abi. Bak bunu bunun kıymetini bilin. Açık açık söylüyorum. Bunu herkes yapmaz abi, yapmaz yapmaz. Benim gibi YouTuber'lar az kaldı, az kaldı abi. Bak o yüzden videolarımızı beğenin e, ve abone olun. Her neyse devam edelim arkadaşlar güzel bir şekilde şöyle. Arkadaşlar maçımızın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, güzel bir maç oldu bu arada gerçekten. Hani ben kazanacağımıza inanmıyordum buraya kadar. Son iki maçımız kaldı. Onları ben tek başıma oynarım arkadaşlar. Bugünlük bence bu kadar yeter gerçekten. Biraz uyuyacağım falan arkadaşlar, bilmiyorum bu yani şu anda geç saatlerde çekiyorum arkadaşlar. İnanır mısınız bilmiyorum. Şu anda saat gecenin beşi arkadaşlar, öyle söyleyeyim size falan diyormuşum. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Güzel bir video oldu bu arada. Ee, kanalıma abone olmayı katmayı unutmayın arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi söylüyorum. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.